Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alpay ve bugün arkadaşlar sizlerle Clash Royale ve Clash Royale'de gördüğünüz üzere 2.6 destesiyle maçlar atacağız. Hani bakalım bu deste hala yaşıyor mu? Ve birkaç gündür video atmıyorum çünkü hastayım. Hani videoda çok fazla kırpma yapacağım büyük ihtimalle çünkü burnumu çekeceğim dakika başı. Ve saat 2.30, yine gece video çekiyorum, o yüzden fazla bağıramayacağım. O zaman biz maçlarımıza geçelim. Elimize domuz geldi, direkt domuza başlayacak. Zaten 2.6'nın temel şeyi sürekli deste döndürmek. Şu patlasın. Tamam, çok bir hasar yemeyeceğiz gibi duruyor. Şöyle atak. Arkasına mızraklı geldi. Sıkıntı yok. Mızraklar vurmasın abi. Domuz da yapıştırma, hadi bakayım. Bakın. Mega şövalye. Okey, yani hiç sıkıntı yok. Keşke topu yanlış attık bu arada. Topu çok yanlış attık. Sırf silahşör ölmesin diye yaptım. Geliyor, tamam, sıkıntı yok. Patlayacaksın zaten orada. Niye böyle oynuyorsun anlamıyorum şu an. Atla yarısalara, tamam. Domuz döndürdük. İksiri çok fazla kalmadı. Zaten bizim deste çok hızlı dönüyor. Şövalye atar büyük ihtimal. Aynen de öyle oldu. Mızraklı da attı. Bir tane daha vurur musun? Çok iyi. Okey. Ve biz çekelim şunu. Yani bir şu mızraklar kafayı yedirtiyor. Tamam, silahşör sağdan gidiyor. Zaten sağ kuleyi aldık. Garanti gözüyle bakıyorum şu an. Oraya bir alev topu güzel gider. Diyecektim ki rakip şu an çok fazla geldi. Acilen 2x'e girmemiz lazım. Şöyle silahşörü arkadan bırakalım. Arkasına destek çıkarız. Gel şöyle, şöyle gelin siz. Sırf şunu çekmek için domuz attım sola. Böyle bir şey yok. Tamam, desteği yine biz döndüreceğiz. Madenci bekliyorum. Aynen. Patla. Hiç vuramayacak. Domuzu yapıştırdık abi. Arkasına buzuru ve kule bizde. İzleyin şimdi. Mega şövalye gelecek. Aynen öyle. Bir tane vursan yeter. Tamam. Sağ kule artık bizim oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Ve top da atalım. İşimiz garanti alak. Zaten deste çok hızlı döndüğü için dediğim gibi bakın şimdi kulenin canı bir kalacak. Bir. Tomruk gel artık. Tamam, tomruğu attıktan sonra abi iyi oyundu. Hani videoda çok fazla enerjik olamayacağım. Saat gece 3. Burnum akıyor, hastayım. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Karşımıza Michael Mann geldi. Kendisine bol şans dilek. Hatta belki direkt domuza başlamayacağım. Onun bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum yanlışlıkla attım. Eyvah.
Vallahi yanlışlıkla attım ya. Bize iksir hediye etti. Ne yapıyor abi? Ne yapmaya çalışıyor? Buz golemi artı bir domuz yapıştırdım. Hadi bakalım. Arkasına hatta bunu. Cadı mı? Alev topu lazım. Alev topu lazım. Alev topu, alev topu. Çete mi atacaksın? Biz o kuleye çok güzel vururuz. Hatta indirir. Slasher yetiş. Slasher. Yetişmen lazım slasher. Ay slasher demişim. Top. Top yetiş. Oo, çete geldi. Sıkıntı yok. Tomruk var. Vurmayın abi. Tam sol kuleyi aldık da bizim sol kule de gitti. Çok kötü oldu. Tam sol kuleyi hatta şöyle yapayım. Erkenden salmayak diyecektim ki saldık zaten. Bir tane daha vurduğumuz. Güzel. Şu an iki kule alıcı olarak bakıyorum. Domuz vurmasın diye. Bir tane daha domuz çıkardı. Tamam cadı. Hatta biz bu adamın iki kulesini aldık sayılır. Ki aldık zaten. Domuz yapıştıracağım sağ direkt. Bu ne lan? Sol taraftan baskılı bir şekilde geliyor. Sağ taraftan da geliyor. Güzel, biz direkt sağdan domuzu yapıştırdık ama. Cadı atarsa hazır alev topu. 11 kaldı, gayet güzel. Tam 3. Biz buraya tomruk atak. Bu kuleyi de garanti bir şekilde alak. Gayet güzel. Şu an iki kule de bizde. İksiri zaten golemini öldürdüğümüz zaman iksir çıkacak. Maçı da zaten bu saatten sonra çevirmesi imkansız. İyi oyundu. Rakibi anti miydik bilmiyorum. O domuz nereden çıktı hiçbir fikrim yok. Ve iyi oyundu. Kendisini de buradan öpücüklerimizi yollayak. Hemen 3. maçımıza geçelim. Kendisine bol şans dilek. Hatta golem artı domuz binicisi yapak. Yani 2.6'da çok fazla iddialı olduğumu söylemiyorum. O yüzden biraz hatalar yapabilirim. Şu alev topunu sırf şöyle bir iki tane daha vuruş yapsın diye. Tamam, 2150'ye kadar indirdik. Bir tane daha şövalye. Umarım arkadaki cadı temizlenir. Tek isteğim o şu an.
Tamam, güzel bir şekilde durdurduk yalnız ama çok fazla iksir harcadık. Oklar geldi. Niye oklar geldi hiçbir fikrim yok. Rakibin aynası var. Şövalyesi var. Bir de cadısı var. Şu an domuz atsam cadı atamaz. Hatta saydığım 3 kart dışında hiçbirini atamaz. Biraz daha iksirim de olsun. Domuzu sonra salacağım. Tamamdır. İksirimiz doldu. Alev topum da hazır. Herhangi bir karta karşı. Gerek yok şu an. Hatta şöyle çoklu alan vurak. Güzel. Tomruk atsak temizleniyor orası. Şöyle abi biraz daha gel. Tamam. Çok güzel yalnız. Bu hiç hasar almadan maçı tamamladık. Ha, tamamlıyoruz pardon. Konuşamıyorum. Cadıya odaklan diyecektim. Cadıyı korudu. Arkadaşlar şöyle bir siz bir gelin. Abu bu. Sen bir tane daha mı döndüreceksin acaba? Şöyle vurmasın. Yani bizim kule sanırım gidici. Vurma lütfen. Tamam. Büyük ihtimal çift kraliyet devi yapmaya çalışıyor. Alev topu oku var. O yüzden silahşörü biraz daha şöyle atıyorum. Ki vuramasın. Domuz domuz domuz. Domuz ama. Alev topu umarım kuleye vurmuştur. Çok iyi, 741. Gelecek de gelmeye çalışıyor da. Kral deviyle hiçbir şekilde vuramayacaksın, haberin olsun. Hatta biz şöyle şövalyeyi koruyak. Bu destedeki en önemli şeylerden biri şövalye. Ha pardon, silahşör ismini unuttum. Vurma vurma vurma. Alev topu domuz oyun bitiyor. Alev topu domuz oyun bitiyor. Orayı çok şey yapacak. Orayı bir tane vursa yetiyor. Çok iyi ve iyi oyunda. Güzel. Silahşörü korumak kesinlikle bu oyunda çok önemli. Hatta bu destede çok önemli. Neyse biz burada videonun sonuna gerek. Kendinize iyi bakın. 3 maç attık ve 3 maç sonunda da 3'ünü de galibiyetle kapattık. Şöyle gelmişken de 500 tane moral spawn alarak. Kendinize iyi bakın. Diğer görüşmek üzere ve hoşça kalın.